Teşekkürler, sağ olun.
Alkışlarınızı bekliyoruz. Evet, başkanımızı alkışlayın, sözcümüzü alkışlayın, muhtarımızı alkışlayın. Sesi gelmiyor alkışlarınızın.
Evet değerli misafirlerimiz, şu anda derneğimizin kurucu üyeleri, değerli başkanımız, değerli muhtarımız sizleri selamlıyor. Hep beraber coşkuyla alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış.
Evet, alkışlar nerede? Sesi duyulmuyor.
İşte. Gidi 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 gidi.
Evet, bu taraf hiç alkış yapmıyorsunuz.
Haydi tempo. Oynamaya çıkan gençler tempoyu duymazsa moralleri bozulur. Haydi onlar zevk alıyor. İşte bu.
Günden güne artar yarim sevdası, aman aman ey. Sürmeli lazım.
İşte bu. Avdan Milli Marşı. Var olun gençler siz.
Annem aynasına koymuş dizine. Ayrılık sürmesi çekmiş gözüne, aman aman.
Alazım. Meyil devirme kara gözlüm eller, adımı da ellere.
Var ol sen. Aga şapkiyat olmadı. İşte yürek, işte özgüven. Var olun siz.
Yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım.
Çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda, fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Yoğurt yiyecek mi?
Ver bakayım bizi.
Ay bu kim?
Kimsenin
Niye girdiniz arabayla?
Hanımımız Sayın Mustafa Ateş ekibiyle birlikte şeref veriyorlar. Coşkuyla alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış.
Bilet satışına katkıda bulunmak isteyen değerli köylülerimizi sahneye bekliyorum ve bütün misafirleri de diyorum. Bu arada yoğurt yarışı için Hasan Cengiz, Furkan Burak Eken, Sait Taha Oktay, Teslim. Haydi bakalım kim bulacak? Ana. Ulan birinin kafa dışında kaldı.
Lan biri sığmadı.
Sığmadı mı? O tepsi ufak. Hadi kalktır kalktır vur kafanı.